Adım attığın kasaba hakkında herhangi bir fikrin var mı? Etrafa iyice bak ve incele. Birkaç adım attıktan sonra buranın terk edilmiş bir hayalet kasaba olduğunu anlıyorsun. Etrafı adeta kalın bir çarşaf gibi saran sisten dolayı görüş açısı neredeyse sıfır. Sen de duydun mu? Sahi neyin sesiydi o? Heh, o Red Pyramid. Silent Hill kasabasına hoş geldin. Buradan çıkış yok. Herkese tekrardan merhaba, ben Atlas. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Silent Hill iki oyunundan Piramit Kafa karakterinin orijin hikayesini anlatacağım. Sıradaki karakteri yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hepinize iyi seyirler. Silent Hill serisinin en ikonik ve en çok tartışılan karakterlerinden birisi olan Pyramid Head, yani Piramit Kafa, ilk kez Silent Hill iki oyununda karşımıza çıkar. Bu yaratık sadece korkutmak için tasarlanmış bir canavar değildir. Onun varlığı tamamen oyunun ana karakteri James Sunderland'ın psikolojisiyle bağlantılıdır. Pyramid Head'in gerçek gücü fiziksel görünüşünden değil, temsil ettiği yargılama ve cezalandırma temasından gelir. Pyramid Head'in tasarımı serinin yaratıcılarından olan Masahiro Ito tarafından yapılmıştır. Ito bu karakteri tasarlarken özellikle iki düşünceye odaklanmıştır. Birincisi James'in suçluluk duygusunun vücuda gelmiş hali, İkincisi eski zamanlardaki cellatların sembolik bir yorumu.
Ito büyük miğferi ve ağır silahları özellikle yargıç veya infaz memuru izlenimi yaratmak için tercih ettiğini belirtmiştir. Yani Pyramid Head aslında oyunun temasal bir aynasıdır. Silent Hill'ın derinliklerinde dolaşan bir ruh değil. Pyramid Head Silent Hill ikide gerçek bir canlı olarak var olan bir yaratık değildir. O, James'in zihnindeki karanlık düşüncelerin kasaba tarafından şekillendirilip somutlaştırılmış halidir. Oyuncu olarak onu ilk gördüğümüzde genelde uzak bir köşede durur, gölge gibi hareket eder. Bu sahneler James'in kaçamayacağı pişmanlıklarını, geçmişte yaptığı hataları, kendisini cezalandırma isteğini temsil eder. James, Pyramid Head'i ilk kez kasabanın karanlık sokaklarında görür. Yaratık James'e hemen saldırmaz. Sadece izler. Bu karakterin temel rolünü açıklar. O bir avcı değildir. Bir yargıçtır. James'in kaçtığı her şeyin vücut bulmuş halidir. Pyramid Head'in en ürpertici sahnelerinden biri diğer canavarlara uyguladığı ritüelistik şiddettir. Bu sahneler onun Silent Hill evreninde sıradan bir düşman değil, ceza kesen bir infazcı, sessiz, duygusuz bir yargı makinesi olduğunu kanıtlar. Bu davranışlar James'in zihnindeki karanlık temaların dışa vurumudur. Oyun ilerledikçe James ve Pyramid Head'in yolları kaçınılmaz olarak kesişir. Bir noktada James bu yaratıkla doğrudan yüzleşmek zorunda kalır. Bu sahnede James'in kendi suçluluğuyla yüzleşmesini temsil eder. Pyramid Head, James'e sadece fiziksel bir tehdit oluşturmaz. Aynı zamanda onun kendi kendini cezalandırma isteğinin bir simgesidir. Finale doğru James iki Pyramid Head'e karşı savaşır. Bu sahnede suçluluk yükünün atıldığı dayanılmaz seviyeye geldiğini ve James'in bu yükü aşması gerektiğini anlatır. Pyramid Head'in popülerliği çok büyüdüğü için sonraki oyunlar, filmler ve farklı medya ürünleri karakteri tekrar tekrar kullanmaya başladı. Fakat tasarımcı Masahiro Ito bu durumdan pek de memnun değildi. Çünkü karakterin özgün amacı James'e özgü bir varlık olmaktı.
Yani Pyramid Head aslında Silent Hill'in genel bir yaratığı değil. Sadece James Sunderland'in hikayesinin bir parçasıydı. Sonraki yapımlarda bu sembolik anlam bir miktar zayıflamıştır. Bana kalacak olursa bir miktar değil, bayağı bir. Peki Pyramid Head neden bu kadar korkutucuydu? Konuşmaması, tamamen sessiz olması, ağır ve kaçınılmaz bir şekilde ilerlemesi, ritüelistik şiddeti, James'in psikolojisini birebir yansıtması, cezalandırıcı ve yargılayıcı bir arketip olması, onu klasik bir canavar değil, psikolojik bir kabus haline getiriyor. Sonuç olarak Pyramid Head, James'in suçluluğunun vücut bulmuş hali. Silent Hill'ın psikolojik temalarını en iyi temsil eden figürdür. Yargılama, infaz, cezalandırma kavramlarını somutlaştırır. Sadece korkutmak için değil, James'in içsel çatışmasını anlatmak için yaratılmıştır. Tasarımı ve amacı Masahiro Ito'nun psikolojik korkuya dayalı vizyonunun temsilidir. Bu nedenle Silent Hill serisindeki en anlamlı ve en ikonik karakterlerden biri haline gelmiştir. Evet, umarım sizler için hazırladığım içeriği beğenmişsinizdir ve umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz video içeriklerinin devamı için kanalıma abone olarak ve videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada bir sonraki videoda hangi karakterin hikayesini veya hangi oyunun hikayesini anlatılmasını istersiniz? Bunu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.